Bu ses neydi?
Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tabii ki. Bugün eğlence günümüz oldu. Kum boyama aldık. Sonra topi aldık. Annem de bize pit var ya böyle yuvarlak olan, böyle içinde baloncuklu olanlardan. Onlardan almış. Bir de şunlar var. Hemen size göstereyim. Slime'lar da var. Hepsini babam aldı.
Arkadaşlar benim kum boyama bakın.
Sadece Poppy balonları. Daha bir sürü abur cuburlar var. Nereleri gezdik. Abur cuburları aldık. Sonra pasta aldık. Ne bileyim bir sürü.
Yuvarlak pidelerden aldık.
Hadi gelin. Hadi slime edit çekelim. Slime vlog. Sesi dinleyin. Bakın şimdi.
Ben sen de öbür sandalye.
Baba bir dakika, bir yaklaştırsan sesi dinlesinler. Bak şimdi gel. Gel bak. Baba sen de diğer sandalyeye otur.
Tam buradan çekim daha güzel çekiyor size.
Bu pembe renk kıvamı çok güzel oldukça.
İkinizin de oyuncakları çok güzel.
Baba sesini de duyacaklar şimdi, çıtır çıtır sesini, tamam mı? Başlayacaksın bak.
Ama fazla üstünüze yapıştırmayın kızım. Daha hiç yapıştırmayın.
Zaten pişmiyorlar ki. Baba yaklaştır şimdi, sesi dinlesinler.
<laughs> Oo, pıtır pıtır oldu. Kayra sen de yap oğlum bir. Vay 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 vay.
Gözüne sürme.
Kayra Kayra yapıştırma oğlum.
Baba gözüne bir şey oldu.
Kayra o iyi, güzel bir şey değil ama o yaptığın. Güzel, güzelce oynayın bak. Yapıştırmayın sağa sola.
Bakın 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 bakın. Opek opek oplayalım bu yana bu yana. Dinleyin tekrardan. Şimdi ben size baloncuk yapacağım. Pembe renk.
Hadi bay bay yapın. Kapatıyorum videoyu.
Ben dur kapatma, biraz daha olsun. Bunu YouTube'a koyacaksın değil mi?
Bakarız.
YouTube'a. Ben şimdi eğlence vlog.
Yer biraz daha yer varsa koyarız.
Kayra babayı kaç tane seviyorsun?
Çok.
Kızım.
Çok.
Ne kadar çok?
Dünyalardan bile çok.
9 9 9 9 5 bin.
Bakın şimdi.
Vay. O şişirdi.
Al.
Hadi oğlum sen de yap. Aslan parçası.
Bakın gördünüz mü?
Gördük.
Ama ben ancak böyle yapabiliyorum.
Hadi bay bay yapın. Kapatıyorum.
Baba.
Baba biraz daha ya.
Ama sonra bir daha yine çekeriz, tamam mı?
Ya dur baba, ama ben nasıl yaptığımı göstereyim.
Hadi sen de yap oğlum.
Ben de böyle yapıyorum ama 5 mor ağzıma değdirmek.
Ay ağzına oğlum pipetle babacığım. Ben sana pipet verdim ya. Pipetle.
Oo vay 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 nasıl şişiyor.
Baba ne şişiriyor? Şişirsene.
Şiş, aa şişiyor bak yandan sen görmüyorsun. Ama eliyle patlı bir yandan sıkıyor ya patlatıyor elinden. Aa oyun bak ne güzel kum boyamaları yapmışlar. Ne güzel olmuş onlar öyle ya.
Kaç puan verelim? Bakın şimdi delirecek bakın.
Kayra'ya 10 puan, Meleksu'ya 10 puan.
Bakın şimdi delirecek bu slime.
<laughs> Kayra ablanınkini gördün mü?
Deliriyor benim slime.
İddiada.
Kayra kaslarını çalıştır bakayım böyle böyle. Sık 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 sık. Hayır onunla böyle. Vay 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 nasıl güçlenmiş benim oğlum ya. Hadi bay bay yapıyoruz.
Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar hiç kimse kanalımıza abone olup like atmıyor. Lütfen alın bak. Gözünüzü öpeyim. Lütfen bak. Bak kanalımıza abone olup like.
Bak size güzel.
Arkadaşlar çok cool.
Bir saniye tek tek konuş. Önce Kayra konuşsun.
Bak size.
Meleksu bekler misin? Kayra konuşsun.
Bak size güzel yorum yazsın. Güzel yorum.
Kayra YouTube kanalımızın yorumları kapalı.
Ama ben
Görüşürüz.
Arkadaşlar hiç kimse kanalımıza abone olup like atmıyor. Lütfen kanalımıza abone olup like atın ya. İki tane abone olacaksınız, like atacaksınız. O kadar başka bir şey yok.
Devamı gelsin videoların de.
Evet de. Arkadaşlar sizce biz niye çok video çekmiyoruz? Çünkü sizin için.
Evet.
Yani siz hiç like atıp abone olmuyorsunuz. Biz de çok video çekemiyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok like ederseniz o kadar çok.
Videolarımız devamı gelecek.
Evet.
bay bay.
Eğlenceler devam edecek mi?
Bay bay.
Evet. Dakika durun.
Aferin.
Baba şimdi ağzının sesini dinlesene. Hani böyle ağzını şıpırdatanlar oluyor ya.
Ne yiyorsun sen? Topi top.
Topi.
Topi yiyorsun. Çikolata topi.
Şöyle. Ve yeni açtık.
Tamam.
Görünüşü böyle.
Hadi bir bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay. Kanalımıza abone like atmayı küserim.